أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي.
Kullarına karşı sonsuz merhamet, mağfiret, rahmet sahibi bulunan Allah Subhanehu ve Teala hayatın ve dinin her alanında olduğu gibi elhamdülillah oruçlu kullarına karşı da oruçlu hallerinde bir takım kolaylıklar dilemiş ve ruhsatlar vermiştir. Rabbul Alemin Subhanehu ve Teala yüce kelamında bir ayeti kerimede Estaizu billah yuridullahu bikumul yusre ve la yuridu bikumul usr ifadesini buyurmuştur. Allah size kolaylık diler fakat zorluk dilemez. İşte bu kolaylıklardan bir tanesi de oruç tutan bir kimsenin aşırı sıcaklardan bunalması veya vücudunun çok fazla susuz kalması sebebiyle vücudunun bir kısmına su dökmesi, ellerini yüzünü yıkayıp serinlemeye çalışması veya tüm vücudunu yıkayıp banyo yapması halidir. Havaların fazla sıcak olması, çok fazla susuzluk hissetmesi sebebiyle oruç tutan bir şahıs oruçlu olduğu halde serinleyebilir, ellerini yüzünü yıkayabilir, hatta dilerse ihtiyaç duyması halinde banyo yapabilir ve biiznillah bu orucu için herhangi bir sorun, herhangi bir ifsat teşkil etmez. Biiznillah birazdan zikredeceğimiz mübarek hadis-i şeriflerde bu meseleye dair açık deliller bulacağız. Bu durumda insanoğlunun zayıflık, acizlik hallerinde bulunduğu zamanlarda Rabbi Allah Azze ve Celle'nin nimet olarak zorluklarda, sıkıntılarda vermiş olduğu kolaylık vesileleridir. An Aişete radıyallahu anha galet, Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Ümmetin annesi Aişe radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etti. Yusbihu cunuben thumme yahtesilu thumme yagdu ilel mescidi ve re'suhu yakturu thumme yasumu zâlikel yevm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cünüpken sabah vaktine çıkar, yıkanırdı. Mübarek başından su damlar halde namaza giderdi ve sonra da o gün orucuna devam ederdi. Ve an Ebi Bekir bin Abdurrahman an ba'di ashabin nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Ebu Bekir bin Abdurrahman radıyallahu anh sahabeden birinin şöyle dediğini rivayet etmiştir. لَقَدْ رَأَيْتُ Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bil arci yasubbu ala re'sihil mâ'e ve huve saimun minel ateşi ev minel harri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi arc denilen yerde oruçluyken susuzluktan veya sıcaktan dolayı başına su dökerken gördüm. Oruçlu bir kimse hem yıkanmak, temizlenmek hem de serinlemek maksadıyla herhangi bir havuz, duş, banyoya girebilir ve bu banyoda rahat bir şekilde yıkanabilir veya havuzda yüzebilir. Ancak tüm bu hallerde dikkat edilmesi gereken en önemli şey ise o suyun ağız veya burun yoluyla vücuda girmemesini sağlamak, girmesine engel olmak.
Bununla ilgili de ashab-ı kiramdan Enes bin Malik radıyallahu anh'ın şu sözü delildir. Ve kâle Enes'un radıyallahu anhu inne li ebzene etekahhum fihi ve ene saim. Benim küçük bir havuzum vardır. Ben oruçluyken oraya girerim. Bu arada İmam Buhari radıyallahu anh, Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, oruçluyken bir elbise ıslatıp vücudun üzerine koydu. Şabi oruçlu olduğu halde hamama girdi. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, oruçlunun kazandaki yemeğin veya tadına bakılması gereken başka bir şeyin hafif bir şekilde tadına bakmasında herhangi bir mahzur, sakınca yoktur dedi, demiştir. Ayrıca yine Buhari, Hasan-ı Basri rahimehullah'ın oruçlunun mazmaza yapmasında, yani ağzına su verip çalkalamasında ve serinlemesinde sakınca yoktur dediğini kaydetmiştir. Son naklettiğimiz ifadelere göre yemek pişiren herhangi bir kimse, bir ev hanımı veya yemek pişiren herhangi bir insan oruçlu olduğu halde ihtiyaç duyması halinde yemeği yutmadan, yutmamaya dikkat ederek tadına diliyle bakabilir. Ahmet bin Hanbel, Allah ondan razı olsun, yemek pişiren bir kimsenin o yemeğin tadına bakmaktan uzak durmasını tercih ederim. Ancak yemeğin tadına bakmasında da herhangi bir sakınca yoktur demiştir. Tabi bu meselede bilhassa dikkat edilmesi gereken şey tadına bakılan ağızdaki yemeğin hemen ardından tükürülmesi ve yutulmaması. Bizleri mükellef kıldığı şeylerde aynı zamanda yine bizlere kolaylıklar sağlayan Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'ya sonsuz hamd ediyoruz. Vel ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin.